Be Arif. Bir berber sadece bir berberdir işte. Ben öyle kılla tüyle uğraşmak istemiyorum kardeşim. Ben başka bir şey olmak istiyorum.
Demir herkes onu saysın, sözü dinlensin, zayıfları kollasın, zorbaları sindirsin istiyor.
Kardeşim.
Küçük insanların dünyasındaki büyük adam olmak istiyor. Başını derde sokuyor, dikleniyor, kavga ediyor, bildiği yoldan şaşmıyor, kendi hayatını başkaları için tehlikeye atıyor. Tam da en kötü anda çıkmaz sokaklarda Arif yetişiyor. Her defasında çekip kurtarıyor Demir'i. Arif ustasının yolundan gidiyor. İstanbul'un en iyi berberi oluyor. Demir kalbinin peşinden. Kuyu dibinin en genç, en gözü kara kabadayısı oluyor. Seveni de nefret edeni de çoğalıyor. Kuyu dibinin meşhur bir altılısı var. Mahalleyi sindirmiş, ezmiş o güne kadar. Onların keyfi kaçıyor tabii. Haraçlarını alamaz, huzurları kaçıramaz, kadınlara yan gözle bakamaz oluyorlar.
Adam bunun içine buz koy buz. 50 defa geliyorum şunun içine buz koy.
Bu altılı her hareketinde karşısında Demir'i buluyor. Demir tek başına hepsinin önünde duruyor. Biliyor ki en sıkıştığı anda kardeşi gelecek. Arif hep tam zamanında yetişiyor. Çekip alıyor Demir'i ölümden. Demir'in namı yürüdükçe altılının gözüne daha çok batıyor. Bakıyorlar ki olacak gibi değil. Sırtlan meclisinden haber gönderiyorlar Demir'e. Gel konuşalım, kozlarımızı paylaşalım diyorlar. Arif gitsin istemiyor. Biliyor ki
Demir, bunun sonu kötü. Pusu kurdular, indirecekler seni. Gitme.
Kaçamam. Kaçarsam bir daha bu sokaklara giremem. Başka çarem yok.
Lan kafa tutmak başka, bu başka. Öldürecekler seni. Karşında altı çıyan, sen tek başına. Hiçbir şey yapamazsın.
Ya tek başına olan onlar. Ben tek başıma değilim. Senle ben bütün dünyaya yeteriz.
Yetmeyiz be yetmeyiz, anlamıyor musun? Gitme. İstemiyorum.
Bak bana bunu söyleme kardeşim. Gitmem lazım. Hesaplaşmam lazım.
Bak bu defa peşinden gelmem Demir. Bu sefer arkandan yetişmem. Yeter. Tek başınasın. Gidersen ben yokum Demir, anlıyor musun? Yokum.
Öyle olsun kardeşim.
Demir dinlemiyor tabii. İlla doğru bildiğini yapacak. Kaçmayacak, adamlarla buluşmaya gidiyor. Demir dükkandan tek başına çıkıp gidiyor. Bu kardeşini ölmeden önceki son görüşü.
Senin kardeşimi hatırladın. Dağdaki. Arif kardeşi niye yanından gitmiyor? İnat mı?
İnat? Bilmem. Belki gözdağı vermek istiyor. Belki onları korkutup onu kurtaracağını düşünüyor böylece. Ya da ne bileyim. Belki sadece ölümden korkuyordur.
Sonra? Sonra ne oldu?
Seni uyardık. Haber saldık. Adam gibi söyledik. Sözümüzü dinlemedin. Yolumuzdan çekil Demir.
Demir çekilmeyecek. Altılı kafaya takmış. Bu gece bu yabani otu kuyu dibinden yolacaklar. Arif biliyor Demir o pusudan tek başına çıkamaz. İlle Arif'ten yardım isteyecek. Demir, Arif arkasında diye bütün dünyaya kafa tutuyor. Arif yine de inadına kıpırdamıyor. Bekliyor. Bu sefer dersini verecek. Ta ki
Arif abi koş, kardeşini öldürüyorlar.
Arif gitmiş mi? Kardeşi kurtarmış mı?
gitmiş. Ama geç kalmış.
Ben de çok korkuyorum. Geç kalırım. Kardeşim kurtaramam diye.
Senin kardeşin ölmeyecek Eva. Bu acıyı sen yaşamayacaksın. Ben kendi kardeşimi kurtarabilirdim. Ama yapamadım. Ölümün önünde duramadım. Ama bu sefer hayat bu sefer karşıma yeniden çıkardı. Artık bu şans mı yoksa lanet mi bilmiyorum ama ben bu sefer bu sınavı geçeceğim Eva. Anlamıyorsun değil mi? Neyse. Boş ver.
Evet. Benim Türkçe yetmiyor.
Evet, senin Türkçe biraz bozuk.
Tamam. Yine de ben sen dediğin her şeyi anlıyorum. Sen hiçbir şey söyleme. Ben seni anlıyorum. Tamam.
Tamam.
Arif sınavı geçmiş mi?
Geleceğini biliyordum kardeşim.
Gidiyor ama yetişemiyor. Çok geç kalmış. Demir 5 kurşun yiyor. Demir oracıkta. Kardeşinin kollarında ölüyor. Altılıdan çıkan son kurşun Arif'in kalbini buluyor.
Hayırlı işler.
Kusura bakmayın, kapalıyız.
Öyle mi? Peki.
Mirza, bugün izinlisin, hadi git oğlum. Birisini bekliyorum oğlum, hadi git. Mirza, usta sözü dinleyeceksin.
Tak tak Arif. Kız nerede?
Kaçtı.
Sen bana yol bırakmıyorsun tak tak Arif. İlla kapışacağız. İlla karşı karşıya geleceğiz. Hı?
Öyle bir niyetim yok.
Kız kaçtıysa öyle bir niyetin var demektir.
Kardeşi elinde. Artık onun peşini bırak.
Eski Arif olsa anlarım. Tek kardeşini de kaybetmiş, tek bir zaafı olmayan bir adam olsan.
Ne söyleyeceksen söyle Yaman.
Biliyorum sana ne yapsam işe yaramaz. Ama senin bir zaafın var. Kızın var.
Kızıma bir şey yapamazsın.
Bugün değil. Belki yarın. Belki 6 ay sonra. Tam bu iş bitti. Geçmişte kaldı derken, tam her şeyi unutmuşken, bir akşam Şule okuldan gelmeyecek. Arayacaksın. Bulamayacaksın. Bir daha görmeyeceksin. Ölse bilmeyeceksin. Bunu bile bile kızı vermeyecek misin? Hı?
Sözümü tutacağım.
Sana akşama kadar mühlet. Gece olmadan kızı getir. Sen sözünü tutmazsan ben tutarım tak tak Arif.
Anne. Ne olacak şimdi? Adem abiye, Eva'ya. Bir şey olmaz değil mi?
Olur.
Ama illa bir çözüm yolu olmalı. Yani o adamlar Yaman ne yapabilir ki en fazla? Hem dağ başı burası, polis var, kanun var.
Var. Ama yine de yaparlar. Eva'yı kaçırırlar. Bir yere kapatırlar. Başına gelmedik kalmaz. Adem'i de en iyi ihtimalle haşat edip bir yol kenarına atıverirler.
Diyorsun anne sen. Olmaz öyle şey. Hem sen nereden bileceksin ki?
25 yıl acil servislerde çalıştım ben kızım. Her şeyi gördüm. İnsanın insana yaptığını anlatsam insandan nefret edersin. Eva gibileri de gördüm. Ondan gençleri de gördüm. Sabaha karşı acil servisin kapısına bırakırlardı. Hastanede ölsün diye.
Ama öyle olsa babam vermez Eva'yı değil mi? Yapmaz.
Yapar. Senin için yapar.
Benim yüzümden o kız ölecek mi? Anne. Söyle babama vermesin Eva'yı.
Kapımıza geldi. Yardım edeceğiz dedik ama edemedik. Keşke yapabilsek. Ama elimizden hiçbir şey gelmez.
Annem abiyle konuşsak belki bir şey yapabiliriz.
Nerede olduklarını bile bilmiyoruz. Hiçbir şey yapamayız artık.
Arife ne olacak? Beni vermezse Yaman Arife ne yapacak? Sen öğrendin Arif nasıl biri. Ne yapar? Yaman'a silah çıkar mı?
Bilmiyorum.